Şimdi sınır anahtarı kontaktör ile start stop butonu olarak nasıl kullanılır? Sistemde bir tane acil stop butonumuz var. İki tane sınır anahtarımız var. Sınır anahtarının birini stop, birini start olarak kullanacağız. Güç devresi oluşturmadım. Sade bir kontaktör üzerinde anlatacağız. Devre şemamız burada. <clears throat> Sınır anahtarı yani termik olmadığı için oradaki OL termik demek. Bakın buradan fazı alıyoruz. Acil stop butonuna giriyoruz. Acil stop butonunun çıkışını sınır anahtarının kapalı kontağına giriyoruz. Alttaki kapalı, üstteki açık kontak. Kapalı kontağına giriş yaptık. Çıkış, kapalı kontaktan çıkış. Buradaki açık kontağa giriş yapıyoruz. Bakın hani burada açık kontak var. Açık kontağa giriş yaptık. Açık kontağın çıkışı diğer taraf şu kablo. 13N o açık kontağa gidiyoruz. Buradan bir kablo alıp A1 faz bobin bacağına bağlıyoruz. Tekrar 14 numaralı açık kontaktan bir kablo alıp bunu da startın girişine bağlıyoruz. Aynı start stop nasılsa aynı. Aynı bağlantı. Bu mühürleme kablomuz. Mühürleme olmazsa kontaktörümüz kesik çalışır. Sürekli çalışmaz. Yani start'a bastığınız kadar çalışır. Start'tan elinizi çektiniz miydi? Motor çalışmaz. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Yine bobin bacaklarını ne oldu? Bobin bacaklarını faz nötr olarak istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Evet, nötrümüz gevşemiş. Ben de diyorum bu neden böyle yapıyor? <clears throat> Onu takarız, sorun değil. Güç kontaklarını ve alttan üstten istediğiniz gibi bağlantı yapabilirsiniz. Çünkü alternatif akımda enerjinin yönü yoktur arkadaşlar. Bakın hani şu an nötrü her ikisini de, yani lambanın nötrünü de kontaktörün nötrünü de baradan alsaydım Klemens'ten hiçbir sıkıntı olmazdı. Ama ikisini yan yana bağladığım için gevşeklik gösterdi ve şu an bizim nötrümüz çıktı.